Değerli arkadaşlarım, yine güzel bir soruyla karşı karşıyayız. 1703 yılında 2. Mustafa'nın yerine 3. Ahmet'in tahtı geçmesine neden olan olay aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, 2. Mustafa Karlofça Antlaşması'nı imzalayan, işte 1700 İstanbul Antlaşması'nı imzalayan padişahtır. Yani onun döneminde imzalandı. Ve 2. Mustafa bu olaydan çok üzüldü ve Edirne'ye kapandı. Edirne'den uzun bir süre gelmedi ve Yeniçeriler, cebeciler 2. Mustafa'ya tepki gösterdiler. Bir an önce işte İstanbul'a gel, bizim ulufelerimizi öde ki cebecilerin çok uzun süreden beri ulufeleri ödenmemişti. Ve bunun üzerine cebeciler isyan ettiler ve 2. Mustafa'yı tahttan indirip yerine 3. Ahmet'i çıkardılar. Biz buna Edirne olayı da diyebiliriz, Cebeci olayı da diyebiliriz. Yani A seçeneği doğru. Edirne vakası diğer bir ifadeyle Cebeci olayıdır ki Feyzullah Efendi ve oğulları da burada katledilmiştir Şeyhülislam. Çocuklar, Buçuktepe isyanı 1446 Fatih Sultan Mehmet'e karşı, henüz Fatih değil 2. Mehmet'e karşı yapılan isyan hareketidir. Yeniçerilerin ilk isyanıdır ki bunu kışkırtan da Çandarlı Halil'di. Çınar vakası 1656'da 4. Mehmet döneminde gerçekleşen bir olay. 30 tane saray görevlisi çınar ağacına asıldı. Vakayı vakvaki olarak geçer. Patrona Halil isyanı 3. Ahmet'in tahttan indirilip 1. Mahmud'un tahtı geçtiği olay ki 3. Ahmet isyanla gelip isyanla gitmiş bir padişah. Lale devrini bitirmiştir. Patrona Halil isyanı, Kabakçı Mustafa isyanı 3. Selim'i tahtına indirip Nizam Cedid yeniliklerini ortadan kaldıran isyandır. Bu isyanların açıklamalarını, isimlerini unutmayın. Her yıl bununla ilgili soru geliyor. Tamam mıdır arkadaşlar? Buradaki cevabımız Edirne vakası.